Öncelikle herkese selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ya dünkü video ile ilgili bir yorum gördüm de onu cevaplayacağım şimdi. Bir yorum görelim.
Kardeşim ne güzel kıyafeti çıkarmışın, ona niye video yapmıyorsun, etkinlik kullanıyorsun, bari videosunu at, faydası olur.
Öncelikle yorumun için teşekkür ederim. Tabii hepinizin yorumu için teşekkür ederim. Neden o şekil video atmadığıma gelirsek, kimseyi yani sıkmak istemiyorum. Yoksa ben de bilirdim. Videomun başına iki dakika üç dakika boyunca kutu açılım videosu çekip ortalama görüntüleme yüzdemi yedi dakikalara sekiz dakikalara çıkartabilirdim. Ama ben kimseyi sıkmak istemediğim için direkt giriş tak diye montaja giriyorum yani.
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.
Kanka son kez şunu söylemek istiyorum yani. Sadece amacım kimseyi sıkmamak yani, anladın mı? Sıkılmanızı istemiyorum. Bir senedir böyle çalıştım, böyle montaj yaptım, böyle sekiz on saatimi verdim. Bazen iki günüm verdim. Tabii emeklerimin karşılığını aldığım zamanlar oldu, alamadığım zamanlar oldu. Şu an hiç alamıyoruz mesela ama oyun bitiyor zaten. Yani çok fazla diyecek şeyim var ama dediğim gibi sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden videoya geçelim. Videoya güzel bir like, bir tane yorum atarsan.
Kardeşim videonun içinde beğeni istediğini belirtme psikolojiktir, beğenecek olan da beğenmez.
Aa, <laughs> ondanmış.
Oley be! Bu orospu adam beni öldürecek. Kaç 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 kaç.
Ula dur! Ula gördün mü?
Ne oldu lan?
Ula! Allah! Kim çığlık atıyor ya?
Boş boş konuşma lan.
Ağlama hadi oyna.
Bu arkadaş neyin ecelinde?
Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
İşte gidiyor.
Ben bug'e da
İşte gidiyor.
Attı bir attı, ananı sikeyim.
Elini indir, hareket yapma. Onu ızını sikerim dedim.
Aa, bizim kumandan şehit olmuş.
Adam var diyorum, muhafızlar da saldırıyor diyorum, canım yok diyorum.
Doğrudur, doğrudur.
Hala gelmiyor.
Ah canım benim, minnoşuma bak, minnacık.
Delirttin lan beni, delirttin, avradının tavuk dönerini açıkta sat.
Bunların hala arkadaşı var.
Bu nasıl aşağı atlanıyor ya?
Ya
Kara köpek seni.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlar.
Oğlum çok ses geliyor.
Allah senden razı olsun.
Abi beni dövdüler.
La size ne oğlum? La size ne la?
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Bunlar istikameti şaşırmışlar.
Saldıracaklar.
Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Gel yavrum gel.
Sende bir kavat tipi var lan.
Gel buraya!
Cevap.
Gelmeyin lan. Gelme lan. Hıt. Amını lan. Hoş lan. La siktir git.
Aynı bu takım. Su su su. Dördüncüsü geliyor, dördüncüsü.
Kız şişli. Kız şişli seni geçmişini biliyorum.
Ulan bana bak. Lan şş, bana bak lan, ne yapıyorsun sen? Ne diyorsun lan?
Bunalttın bizi ya.
Kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Aa! Şimdi yarrağı yedik.
Lan üç takım geliyor, üç takım geliyor.
Bana bir silah verin.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Baba.
Ondan sonra yaparlar.
Lan kedi! Lan ne miyavlatıyor?
Siz anca pusun zaten.
Ay ananı avradını sikeyim ya. Kapı kapıda kapıda. Gelecek arkada da var bir tane daha. Öldü. Ne bakıyor lan orada? Oha nasıl bombaydı lan o? Bitti mi mallar? Adamları tarayayım mı? Bok dal, bok dal, bok dal. Adam. Ne yapıyor lan bu?
اه دمجته.
Bu kadar. Kaç bak bak.